Hepinize selamlar millet. Yeni bir Magic Chess videosuyla da karşınızdayım. Bugün size globalların yaptığı, globallerin yaptığı daha doğrusu zirve bir build yapacağım. Hani adamlar bunları yapa yapa globale kasmış, mistik olmuş vesaire. Ben de size o build'i yapacağım şimdi. Ne oyunun başındayız. Bu yediğimiz hasarlarda hiçbir sıkıntı yok. Ki bir yerde de aslında işimize geliyor. Niye diye soracak olursanız zaten burada yiyoruz on, on beş. Bununla bize bir şey olmaz. Ama devamında erkenden bir sandık aşaması geliyor. Erken sandık aşamasından sonra hero almak için paramız birikmiş oluyor. Neyse. Şu iki level Hayabusa'mız eğer üçe attığımız takdirde bize oyunu kazanmamızdaki en büyük etken olacak abi. Tamam, hadi bitirin. Dediğim gibi bu da verdiğim öteki build'ler gibi çok güzel işinize yarayacak abi. Sen bir gel iki dakika. Çun çun çun. Heh, çok güzel. Bir tane Argus dışarıya alıyoruz. Saldırı hızını sana verdik. Ama şimdilik devam. Kim geldi? Ekstremi. Ama aldık bunu da. Bizimkiler zaten çiftler çiftler vuruyor. Hadi bir tane daha çift vur Hayabusa. Lan bunu da alırlar. Çok güzel. Şimdi seksen dokuz abi. bir, iki, üç. Dördüncü biz seçeceğiz. Şu ikisi bizden düşük olmazsa kaç oldu? Aynı. <laughs> Açıl sosan ne çıkacak? Şunu ver bana. Şu itemle bir build yaptım. O da çok efsane oluyor. Onu da size başka bir videoda göstereceğim. Şimdilik Hayabusa'yı coşturacağız şunu.
Tamam, o zaten Hayabusa'ya gitmiş. bir iki bunu atarsam Imperial açılacak. Hmm. Şimdilik bekliyoruz, bu turdan sonra hamlemizi yapacağız. Kim geldi? Diğer seksen dokuzluk reis geldi. Hadi Hayabusa. Evet. İnternet bağlantımızda imtihan yaşıyoruz abi, çok güzel. Bu bir tık kötü oldu ama yine dediğim gibi sıkıntı yok. Şunu şöyle bir tane atıyorum. Şu suyu altlamaya çalışacağız ilk baş. Çok yenileyip parayı harcamamak lazım. Bakın şu an sinir oldum, harcadım ama. Şunu şöyle satalım. Gölge buff'ını açmamız lazım Hayabusa'nın çok fazla iş yapabilmesi için. Şu an sırf o buff'ın eksikliğinden kaybediyoruz. Bu ne kasıyor? Dellal, çukur, gökyüzü, bla bla bla. Oğlum bak bir tane şey gelse.
Geçmişte bana yapılanları
Yani Argus'un build işi yok da neyse dursun. Nasıl olsa geri aynı parayı satıyoruz, o yüzden bir sıkıntısı yok. Şuradan güzel bir item alalım. Bakın şu an yediğimiz zaman nasıl taşıyıp uçacağız. Hmm. Tamam, buna ver. Bir tek o mu geldi? Tek istediğim bir tane şu gölge buff'ını açmak.
Yenilemek istemiyorum. iki gold gidecek diye ama. Neyse yenilemiyorum lan. Öyle dedik. En sağlam reis geldi. <laughs> Neyse Argus'un iki olması işimize yaradı. Bayağı önde tutuyor adamları. Hadi bu turu alırsam çok kıyak olacak ya. Alamadık. Abi bir dahakine telefonu bağlayacağım ya. Biliyorsunuz Türkiye'de değilim, internet çok leş burada. Telefon internet çok pahalı ama öyle bir sıkıntı var. Abi lazım ya, gelmiyor ya. Bak bir tane ya, bir tane. Bir tane. Neyse bekleyeceğim, inat ettim abi. yirminin altına düşmeden çıkarmaya çalışacağım yani. Şu anki amacım o, inat ettim cidden. Ki aldık zaten bu turu. Argus'un önünde tutması çok işimize yarıyor şu an. Hadi bir tane ya. Bir gölge buff'ı açılsın artık da. Hayabusa'mız yargılasın azıcık. Hah.
Buzla anlaşamayacak geçmişte bana yapılanları.
Bakın şimdi. Şu üç level Hayabusa'yla <laughs> neler yapacağız. Zaten Zaska arkada tek attı abi. Ama globallerin yaptığı build. Adamlar böyle böyle her maçı kazanıyor ya. Dedim. Beni izleyenlerin eksiği ne, bizim eksiğimiz ne? Biz de yapalım, biz de kazanalım. Evet. İnternet kardeş. Ne oluyor alo? Tur geçti sandım, direkt atladım aldım. Şunu da alabilirdim aslında. De buna sıram yetmiyordu galiba. Ama internet bugün beni süründürdüğü için Tamam, güzel. Argus'u atmak için elimizde sebep kalmadı. Sonraki tur level atıp Angela'ya atacağım. Şu Cyborg açısından en azından. Bir Hayabusa'nın ultisinin hepsi çöp olacak bak. Pat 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 pat. Bir ulti daha dön Hayabusa. Ah be, Martin'in
Sadece cesur yürekliler cennet semalarında uçabilir.
bunun çok gücü var yalnız, o sıkıntı. Hayabusa'ya oysa ki çok güveniyordum ha.
Learned a lot from you.
Neyse, suyu altılayınca abi hepsiyle saplaşacağız. Şu an istersek altılanıyor ama gerek yok. Biraz daha bekleyeceğiz. Şu dört buff'ı açtım ki şuradan koordinasyon buff'ı da açılsın.
Friends should help each other.
Hadi Hayabusa seri ulti dön yok et abi. Başka bir şey istemiyorum senden. Abi zırh delmem var, kritiğim var, daha ne istiyorum benden Hayabusa? Çok güzel. Bir an iki level Dyrroth kesecek diye korktum açıkçası. Çok güzel, devam ki. Ne geldi? İşe yarayan bir şey yok. Dursun paramız. Nasıl olsa ormanla kapayacağız. Bakalım ne çıkacak item. Bundan sonraki tur level basacağım ama.
Friends should help each other.
Çünkü basmak gerekli abi şu an.
I can do all the chores. Uh, except cooking.
Ha, kahraman klonuna ver. Şu an klonlayacak bir şey yok. Bekleteceğim. Ama şu rahibi kapayıp
Learned a lot from you.
Hidden blade, all life is equal.
Şu şekilde açmam lazım bana.
Bana dengime göre bir düşman lazım.
Bir an korktum lan. <laughs> Bakın şimdi Hayabusa'nın şovunu izlemek istiyorum ben. Dedim tavşan oldu. <laughs> Hadi Hayabusa coştur abi. Benim Hayabusa vurana kadar herkes vurdu zaten ondan başka.
The bubble bursts too soon.
Bir sandıkta artı bir almam lazım.
Become one with the soul.
Kendim level basmak istemiyorum şu an.
Just try to keep up with me.
Çünkü benim levelim arttıkça şunların oranı bozuluyor. En azından Saber'ı üçe atıp bassam güzel olacak. Veya Argus'u da üçleyebiliriz. Çok güzel Hayabusa. Ama bunu eledik zaten. Dediğim gibi abi bir dahakine telefon internetiyle bağlanmaya çalışacağım. Ne kadar pahalı vesaire olsa da idare etmeye çalışacağım yani. Gel lan hadi.
I love my hair. Stay cheerful every day.
Şöyle yapayım çünkü koordinasyon açılsın ya. Tur vermek istemiyorum.
Friends should help each other.
Yapacak bir şey yok, oran iyice düştü ama. Yani sıkıntı. Zaten iki atımlık canımız var şu an. O yüzden riske atmak istemiyorum. Bu arada siz de videoyu beğenip bana destek olabilirsiniz. Siz ne kadar videoyu beğenirseniz YouTube abi bizi o kadar kısıyor. O yüzden şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Katıl butonuyla kanala katılıp katkıda bulunan Serhat ve Emirhan'a da ayrıca teşekkür ederim. Ver sen de bunu ver, ne yapayım. Şunu alabilirdim aslında. Ama bakayım bunu kime versek şimdi, bunu aldık ama.
Biz o itemi buna vermeyi unuttuk değil mi? Karina var. Gerek var mı almaya?
Beside evil, there is justice. Nothing can stop us.
Şöyle Sela'nın yerine bir atalım onu.
Friends should help each other.
Argus'a bak be. Çok güzel agroyu kendi üstüne çekip hedef şaşırtıyor ya. Çok güzelsin abi. Alırsın onu hadi. İnternet yüzünden bu ayrı bir aksiyonlu oluyor. Tam böyle hasarın ne olduğunu da göremiyorum ya.
I'll give you a chance.
Kasıyoruz Johnson'ı da şu an.
Should help each other.
Dur bir saniye durumu izleyeyim. Çünkü şu an bir tık oyundan koptum neyse. Çok güzel. Dediğim gibi abi bu il lime lime ediyor adamları. Abi siz güçlenmeyeceksiniz ki zaten. Hanabi'ye bak, daha yeni oldu.
Really like you girls.
Konsantrasyonunu topla ve düşmanını et.
Bir tane saver aldık, güzel. Midas'ın kılıcı mı acaba? Umutsuzluk kılıcı ya. Ultisinin saldırısını ne kadar arttırsak o kadar kârdır. Suikastçı sinerjisi al. Alıp birine versem mi? Al onu da sen kendin al hadi dur.
Çok güzel abi.
Hear your applause.
üç level Argus. Çok fena hasar tutacak önde. Baksanıza ultisi ne kadar açık kaldı. Oha! Hayabusa'nın yediği hasarı gördünüz mü abi?
Doctor called me his little angel. My pocket, but time to work. Time to learn a lot.
Şunlara bir şey yapmam lazım yoksa güme gideceğim. Angela'yı koyacağıma Selena'yı koymuşum, neyse. Çok dalgınım, yeni uyandım o yüzden. Kafa gidebiliyor biraz. Çok güzel, çok güzel. Hadi al abi hadi.
The tiger sniffs the rose. My sword thirsts for blood.
Stay cheerful every day.
üç yüz yetmiş beş, beş yüz doksan beş.
Do you think mm, I should dye my hair blue?
Şunu bir şöyle yapalım. Ekstremi geldi.
Why should help each other?
Abi normal şartlarda ekstremi almamız lazım. Tüm A D C'lerin hasarını Argus tuttu bu arada, biliyor musunuz? Hadi kritik yemeden multi de ah, ah, helal lan. <laughs> Biraz yükseldim, kusura bakmayın. Bir artı bir verin artık.
Kelleni kolla. Let me hear your applause.
Şunu şöyle yaptık. Hadi abi, demin ucu ucunu aldık.
Friends should help each other.
Hadi lan. Hadi lan Hayabusa. <laughs>
Become one with the sword.
Çok güzel abi. Keşke yirmi iki vurabilseydik ama çok güzel. Bir Saber gelsin, bir şey gelsin ya. Neyse şimdilik oyun bitti gibi duruyor zaten. Hadi abi.
Friends should help each other.
Johnson düştü. Tut Argus, tut abi hasar tut. Çok güzel abi. Bu da böyle bir build'ti. İzlediğiniz için teşekkürler.
The bubble bursts too soon.
Videoyu beğenip bana destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olarak da yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.